Mesela diyor. Zaten meşhur.
Ee, özellikle Park Bahçe Müdürü'ne, sorumlu başkan yardımcısına ve bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten Park Bahçe'de bu sene çok daha farklı e, bir görünüm ortaya çıkacak. E, ayın onunda Mahmudoğlu Kulesi'nin önünde yirmi sekiz dönümlük bir alan var. Oranın ihalesini e, yapıyoruz. E, yani çok büyük e, parklarımız da ortaya çıkacak. Yani bu çalışmalar sadece park bahçede değil, fen işlerinde, köprülü kavşaklarda, hem Cengiz Topel'in önünde hem de Yeşildirek'te. Yeşildirek'te başlamak üzereyiz. Bir bypass yolu yapıyoruz şu anda. Bütün çalışmalarımız bütün sahalarda devam ediyor. İnşallah daha, daha güzel bir Urfa'yı Urfalılar hak ediyor. Her yerde, yani bir, sadece belirli yerler değil. Nerede e, gerekliyse Eyüpiye, hiç Topdağ demeden, mesela Topdağ dedim hatırıma geldi. Topdağ'ında ayın dokuzunda da çok güzel Topdağ'ında bir kadın merkezi ve üstünün de e, bir çocuk parkı olduğu güzel bir alan e, hazırladık. Ayın dokuzunda da onun ihalesi var. Yani hiç ayrım yapmadan her yerde belediye var.